Başım, başım çok ağrıyor. Ha? Neredeyim ben ya? Bir saniye. Ee, neler oluyor? Hey, kimse yok mu? Sesimi duyan kimse yok mu? Aa, neler oluyor? Bu da neyin nesi ya? Doktor bey, hemşire hanım, kimse yok mu? Bu hastane neden bomboş? Ben neden bu hastanede uyandım? Arkadaşlar, sizin bir fikriniz var mı? Ben neden bir anda burada uyandım? Bu çok saçma. Ahmet, Gürol, acaba bunlar nerede? A- havada kararmış. Sanırım akşam olmuş. Neler oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Hemen eve gitmem gerekiyor. Aa, başım, başım çok kötü. Acaba bir kaza mı geçirdim? Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyorum ki. Neyse, en iyisi bir an önce evime gidip dinlenmek. Ama önce Ahmet'le Gürol'a bakmam gerekiyor derken bir dakika ya. Bu, bu- bunlar da ne? Bütün şehri Mimikırlar basmış. Bu da neyin nesi ya? Gürol, Ahmet, onlara nasıl ulaşacağım? Köyde bir tane bile insan yok şu anda. Resmen benim dışımda kimsenin sesi yok. Bir saniye markete bakayım. Belki marketçi abi vardır. Umarım vardır. Marketçi abi. Ha? Burası da kimse yok. Burada da kimse yok. Neler oluyor ya? Şehirde sokaklarda yürüyen bir tane bile insan kalmamış. Ha, şehri mimikırlar basmış. Acaba, acaba insanların sonunu mu getirdiler? Ahmet, Gürol neredeler acaba? Ahmet'in evi işte orada. Hemen oraya gitmem gerekiyor ama beni yakalarlarsa işimi bitirebilirler. En iyisi şu arkadan geçeyim, dolanayım ama beni görmemeleri lazım. Hemen şu ağacın arkasına saklanayım. Bakayım ne yapıyorlar orada.
<laughs> Sonunda bu şehir bizim oldu çocuklar. Artık Mimikırların bir şehri var.
Olamaz.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Aa, beni görmemeleri lazım. Olamaz. Duydunuz mu arkadaşlar? Şehrimizi ele geçirmişler. Ve bir tane bile insan kalmamış dünyamızda. Bu çok tehlikeli. Ee, ne yapacağım? Benim hemen Ahmet'le Gürol'a ulaşmam lazım. Ya onlara bir şey olduysa? Ya onları göremezsem? Ee, bir dakika. Bakmaktan başka çarem yok. Hemen şöyle çilek evin arkasından dolanayım. Sonra da armut eve ulaşmam gerekiyor. Şöyle gidelim. İşte oradalar. E, tamam, armut ev geldi. Şimdi sessizce girmem gerekiyor. Şöyle girelim bakalım. Ha, işte bu. Kapıyı da örttüm. Ha? Neler oluyor?
<laughs> Şimdi iki tane insanı yiyeceğim.
Ahmet, Gürol olamaz.
<laughs>
Bu bir Mimikır. Seni mahvederim. Arkadaşlarımdan uzak dur Mimikır. Duydun mu? Senin işini çok fena bitiririm.
Aa, olamaz, sen de nereden çıktın?
Oh, işi bitti. Gürol, Gürol, Ahmet sesimi duyuyor musunuz? Gürol, Ahmet ne olursunuz ses verin. Gürol, Ahmet.
Bu Gökçe'nin sesi.
Ee, neler oluyor?
Aa, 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 Gökçe.
Gökçe?
Gökçe sen sen yaşıyorsun Gökçe.
Gökçe?
Aa, çok kötü belim belim Ahmet.
Gürol iyi misin?
Ah.
Oo, birader başım çok ağrıyor. Gökçe sana bir şey oldu diye öyle korktum ki. İyi misin? Bir şeyin yoktur umarım.
Benim bir şeyim yok. Bir anda hastanede uyandım. Çocuklar neler oluyor? Şehrimizi Mimikırlar salmış.
Evet. Hastaneye biz seni götürdük Gökçe. Bir anda Mimikırlar şehrimize geldi. Sen uyuyordun ve sana saldırdılar. Sen bir anda yere düştün, bayıldın. Hatırlamaman normal. Biz de seni hastaneye götürdük ve sonra tekrardan şehri kurtarmaya geldik. Fakat başarısız olduk. Aaa, bir anda Mimikırlarla savaşırken bilincimi kaybettim ve burada uyandık.
Dünyada bir tane bile insan kalmamış. Resmen sadece siz vardınız. Sizin de az önce hayatınızı kurtarmasaydım ölüyordunuz. Çocuklar ne yapacağız?
Ne?
Şehrimizi Mimikırlara bırakamayız. Evet, az önce bir Mimikır başınızdaydı. Onu kılıçla öldürdüm. Allah'tan şurada bir kılıç buldum. Şöyle burayı tekrardan geri koyayım.
A, vay canına. Gökçe sen bizim hayatımızı kurtardın demek ki.
Gökçe sana minnettarız. Ya gelmeseydin? Demek, demek şu anda ölüydük.
Bırakın şimdi, bunların önemi yok. Ee, şehrimizi kurtarmamız gerekiyor. Evet Ahmet, oradan bak.
Bakıyorum ama çok tehlikeli. Dışarı çıkamayız çocuklar. Her yeri sarmışlar. Görüyor musun?
Oha! Bu ne?
Hmm.
Her yerde Mimikır var. Bizim bir şekilde bir şeyler yapmamız lazım. Bu evden çıkacağız ama öyle çıkmayalım Gökçe. Bence maske giyip çıkalım. İnsan olduğumuzu görürlerse hepsi bize saldırır. Hiçbir şey yapamayız.
Tamam Ahmet, sende maske gibi bir şey var mı? Burası senin evin.
Olacaktı. Birader şuradaki yukarıdaki kutulardan birinde olacaktı. Getirsene.
Tamam. Tamam bakıyorum. Bekle bekle.
Hmm, umarım bulursun. Ben de o zaman tekrardan kılıcı alayım çocuklar. Ne olur ne olmaz. Aa, yani ya, işimize yarayabilir.
Doğru söylüyorsun.
A, işte tamamdır. Buldum. Alın bakalım. Eee, şunu sen al. Bunu da sen al Ahmet. Evet bakalım. Bu maskeler sayesinde canavar gibiyiz. Al Ahmet.
İşte bu harika. Maskeleri taktık. Oo, çok korkunç gözüküyorsunuz arkadaşlar.
E, tabii tabii korkunç gözükmemiz lazım.
<laughs>
Yoksa Mimikırlar bizim insan olduğumuzu görür.
Tamam hadi bakın, boşuna çene yormayın. Gelin bakalım, çıkın dışarı. İşte buradalar. Gelin beni takip edin. Hemen çilek evin arkasından tekrardan dolanacağız.
Hımm.
Gelin bakalım benimle. İşte bu tamamdır. İşte bu. Çocuklar başımız büyük dertte. Ama aklıma bir fikir geliyor. Gelin bakalım, toplanın başıma.
Hı, fikir mi? Ne fikri Gökçe? Aklında nasıl bir fikir var?
Evet Gökçe, ne fikri var aklında?
Tamam, hemen size anlatıyorum. Şimdi şu değişik maskeleri öncelikle çıkartmakla başlayalım. Çünkü burada Mimikır yok. İşte bu tamamdır çocuklar. Bakın şurada köyümüzde terk edilmiş bir köy evi vardı. Hatırlıyor musunuz?
A, evet, terk edilmiş bir köy evi.
Evet ama o ne işimize yarar? O alt tarafı basit bir ev yani.
Evet, şu an basit olabilir. Ama o şehri güvenli hale getirdikten sonra, yani evi güvenli hale getirdikten sonra şehri kurtarabiliriz çocuklar. Ve Mimikırları öldüreceğiz. Ve böylece bir sığınağımız da olmuş olacak.
A, bu çok mantıklı. Evet, Mimikırlarla bu sefer savaşabiliriz evi güvenli hâle getirirsek.
Evet, bu çok mantıklı. Bize köyümüzü mimikırlara bırakmak asla yakışmaz. Hadi çocuklar ne duruyoruz? Gidelim bu evi en güvenli hale getirelim.
Ama bir dakika durun. Maskeli yapmamız lazım, bizi görmesinler. Hiçbir şekilde deşifre olmayalım.
Tamamdır, maskemi geri aldım.
Ben de giydim.
Tamamdır. İşte bu. Ben de giydim.
O zaman ben de giyiyorum. Şöyle giyelim bakalım ama ben maskemi kaybettim. Aha işte burada buldum.
<laughs> Hadi gelin o zaman.
Hadi hadi çocuklar, zaman kaybetmeden hemen gidip evimizi yapalım.
Tamam, sessiz olun. İşte bu. Ben burayı kazmakla başlıyorum. Allah, buranın altında bir boşluk varmış. Köy evinin tabanı bile çok sağlam değil çocuklar.
Oo, evet bizim burayı sağlamlaştırmamız lazım. Tam o zaman hemen iki dakikada sağlamlaştırıyorum. Sıkıntı yok.
Tamamdır o zaman ben de basit bir kule yapmakla başlayayım. Ne dersiniz?
Tamam, bu harika Ahmet. Hadi bakalım.
<chuckles> Artık burada imparatorluğumuzu ilan edebiliriz.
Hmm.
Mimikırlar çok yaşa. Mimikırlar çok yaşa. Mimikırlar çok yaşa.
Çok beklersiniz çocuklar.
Mimikır, mimikır.
Arkadaşlar bize destek olmanız lazım. Baksanıza çok tehlikeli gözüküyorlar. Hadi bakalım herkes yorumlara bize destek olsun. Tamamdır, ben burayı kazmaya başlıyorum. Gürol sen de hemen arkamdan lavları döşe, olur mu?
Tamamdır Gökçe, ben de hemen lavları döşüyorum.
Tamamdır, bu harika. Lavları iki kat yapacağız. Aralarına da kaktüsler koyacağız. Tamam mı bakalım?
Tamam, ben hemen şöyle lavları koyuyorum. Aa, işte bu. Aa, olamaz, kendimi yaktım.
Dikkatli olsana Gürol, sakar mısın acaba? Her neyse, şimdi burayı tekrardan böyle yapıyorum. Vay canına. Peki ya çocuklar, anlatsanıza. Bir anda nasıl bu hale geldik?
Nasıl mı geldik? Gökçe bu çok korkunçtu. Gerçekten çok korkunçtu. Ee, sen evinde uyuyordun. Biz de Gürol'la bilgisayar oyunu oynuyorduk. Sonra bir baktık Mimikırlar bir anda şehre saldırıda bulundu. Ve bütün insanlara zarar verdiler. Ve şehri ele geçirdiler. Seni son, son anda kurtarabildik. Ama tabii sen de bizi son anda kurtarmışsın.
Evet, anladım. Ya şuna bakın. Bu nasıl bir cesaret anlamıyorum. Neyse bakalım. Buraya gördüğün gibi Gürol lavları döşemiş. Evet Gürol, iyi ilerliyorsun. Şimdi kaktüslerle devam edelim ama kendini yakmaktan vazgeç artık Gürol.
Hop ya, yanlış koyuyorum hep ya.
<laughs>
Tamam, şöyle düzenliyoruz bakalım. İşte oldu, mükemmel oldu. Şimdi Gökçe buraya dediğin gibi kaktüsler koyabiliriz. O zaman kaktüsleri sen koy, ben de kumları koyayım.
Tamamdır. Bu arada arkadaşlar, sizin bir fikriniz varsa bana yardımcı olabilir misiniz? Sizce buralara kaktüs ve lav dışında başka neler koymalıyız? Şimdi şuraya gidelim. O sırada Ahmet, sen de yorumları okur musun?
Elbette ki bazıları tuzaklı dikenler yazmış Gökçe.
Aa, tuzaklı tiken. Evet, bu çok mantıklı.
Aa, bir tane daha yorum geldi. Lazer kullanabilirsiniz Gökçe abla demiş.
Bu da harika. Lazer de çok iyi fikir. Tamamdır o zaman, lazer ve e, tuzaklı dikenler şu anda aklımın bir köşesinde. Şimdi burayı tekrardan lavlarla döşüyorum. Evet bakalım, bu da harika.
Vay, kaktüsler mükemmel gözüküyor.
<laughs>
Hmm, Gökçe, bence bu sefer buraya görünmez dikenler koyabiliriz. Uy, şunlara bak, çok sayıları yüksek.
Sanırım gerçekten çok korkunçlar. Umarım bizi yemezler. Her neyse, kötü düşünmeyelim. Sen bana şu tuzaklı dikenleri ver bakalım.
Ama bir dakika, önleri, onları öyle koymayalım bence. Bence nasıl koyalım biliyor musun?
Hı?
Onları aktif halde koyalım. Bak, kızıltaşın üstüne koy bence onları.
Hmm, Anladım. Yani sürekli dikenler açık olsun diyorsun. Anladım. Tamamdır. O zaman sen onları koy. Ben de buraya dikenleri koymaya devam ediyorum. İşte bu tamamdır. Bence gayet iyi ilerliyoruz. Şöyle bakalım. İşte bu. Bunu da koydum. Ve bunu da e, tamamdır. Ya ne güzel, ben oyun oynuyordum. Uyuyakalmışım. Demek bana zarar veriyorlarmış.
Hı, oyun mu oynuyordun?
Aynen öyle Gökçe.
Ne oynuyordun ki Gökçe?
Ne oynayacağım ben? Sadece Minecraft oynarım. Ben Minecraft'a bayılıyorum. Bu arada arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyun ne? Hadi yorumlara yazın. Yorumlarda buluşup birazcık sohbet edelim. Arkadaşlarım bana o kadar güzel yorumlar atıyorlar ki Gürol. Var ya, öyle güzel şeyler yazıyorlar ki ben çok mutlu oluyorum.
Hımm, ben de çok mutlu oluyorum. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
O ne yazıyorlar Gökçe?
Aaa, çok sı bağırmayalım.
Anlatsana biraz, sana yorumlarda ne yazıyorlar?
Ne mi yazıyorlar? Beni ne kadar çok sevdiklerini söylüyorlar. Ben de onları çok seviyorum gerçekten de. <laughs> Neyse bakalım.
Iıı, Gökçe bu sefer buraya bence lazer koyabiliriz. Ne diyorsun?
Bence lazer harika fikir. Baksana, dikenleri koyduk, kaktüsleri de koyduk. Sadece lazer kaldı. Lazer de çok işimize yarar.
Tamam o zaman ben sana lazerleri veriyorum. Sen lazerleri koymaya başla o zaman.
Tamam ama biliyorsun lazer konusunda birazcık başarısızım sanırım.
Tamam, tamam, sıkıntı yok. Bence yapabilirsin. Haydi bakalım.
İyi tamam o zaman ben yapmayı deneyeyim. Aa, olamaz, tekrardan koyamadım. İşte bu. Lazer elimde. Şimdi lazeri aktif hale getirmem gerekiyor ve aktif hale getirdim. Hemen karşısına bir tane lazer koydum. Vay canına.
Ben de diğer taraflara lazerleri koyuyorum.
Tamam Gürol, bu harika. O zaman şöyle tekrardan bunu aktif hale getirdim ve hemen karşısına tekrardan koydum. Ve evet, ikinci lazerimiz de aktif hale geldi. Şimdi son olarak üçüncü lazeri de aktif hale getirdikten sonra işte bu.
O, çok iyi oluyor. Şimdi diğer taraflara yapacağız. Hadi bakalım, hızlı olmamız lazım.
Bence de hızlı olmamız gerekiyor. Gürol, bu tarafa ben koyuyorum. Sen merak etme. Şimdi arkadaşlar tekrardan buradaki lazerleri yerleştirelim. Buraya, buraya ve buraya. İşte bu. Harika ilerliyoruz. Şimdi bunu aktif hale getirdikten sonra hemen karşıya koydum. Şimdi ikinci taraf var. Hemen bunu da aktif hale getireyim. Şöyle olamaz Gürol. Bu aktif hale gelmedi. Ha, üsttekini koydum. Tamamdır. Ortayı sen koyar mısın?
Tamamdır, ben de koydum. Oy, evimize bak, çok güvenli oluyor.
Evet, gerçekten efsane oluyor çocuklar. Ben de çok beğendim. Ama benim aklımda bir tane daha fikir var.
Hımm.
Gürol, elektrik telleri koyarsak eğer böylece mimikırlar evimize yaklaşamaz. Yaklaşırsa elektrik çarpar.
A, evet, çok mantıklı. O zaman sen al bakalım evet elektrik tellerini. Ben de o zaman diğer taraftan koymaya başlıyorum.
Tamamdır, bu harika Gürol. O zaman sen diğer taraftan başla. Ben de işte tam olarak buradan başlıyorum. Arkadaşlar buradaki gördüğünüz teller normal teller gibi değil. Yaklaşınca işte böyle elektrik çarpıyor ve bu çok tehlikeli. Tamamdır bakalım. Şöyle ilerleyelim. İşte bu. Burayı da şöyle koydum ve burası sanırım. Evet işte bu. Tamamdır. Bak Gürol, gördüğün gibi elektrikli tellerimizi de koyduk.
Hımm. Bence Gökçe şimdi buraya tehlikeli varillerden koyabiliriz.
Ahmet. Hmm, tehlikeli variller çok iyi. Bu varilleri ateş ettiğiniz anda arkadaşlar variller öyle bir patlıyor ki şehri yerle bir edecek kadar güçlüler gerçekten de. Tamam o zaman şimdi buraya böyle koydum. Şimdi buralara koymaya devam ediyorum. Şöyle koyalım ve işte bu tamamdır.
Evimiz ne kadar güvenli olursa o kadar iyi Gökçe. Onlarla savaşmamız daha da güçlü olabilir.
Elbette ki bu çok doğru Gürol. O zaman şimdi koyalım. Gürol bu arada Ahmet'in yaptığı kuleye baksana. Gerçekten efsane.
Vay be. Gerçekten çok iyi ama birazcık uzun olmuş gibi.
Aa, çok konuşma birader. Bu kule için çok uğraşıyorum. Baksana efsane bir kule gerçekten de. Şehrin her yerini sardı. Gördüğün gibi böylece kaçabiliriz acil bir durumda.
Doğru söylüyor.
Aynen öyle. Kaçabiliriz.
Evet harika gerçekten.
Ama biz kaçmayacağız. Biz şehrimizi savunacağız.
Evet çünkü biz hiçbir zaman kaçmadık. Hiçbir zaman da kaçmayacağız. Tamamdır bakalım ben burayı gayet beğendim. Gürol aklında başka bir plan var mı?
Hmm, bence Gökçe bu sefer buraya ne koyabiliriz biliyor musun? Diğer patlayıcı petrol varilinden koyabiliriz.
Hmm, bu da mantıklı, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım bana onu ver. Son olarak da bunları yerleştirelim. Şöyle koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. İşte bu. Bunlar öyle patlayıcı variller ki arkadaşlar. Yanlarına yakınlaşmak bile çok tehlikeli. Ben şu anda koyuyorum sadece, merak etmeyin. Hiçbir şekilde dokunmuyorum hiçbirisine. Şimdi...
Ha, ben de koydum şöyle. Uf, her yer var ya patlayıcı varil oldu be.
Evet gerçekten efsane oldu. O zaman ne duruyoruz? Ben evin içine gireyim ve birazcık silahlarımızı ayarlayayım çocuklar. Siz de o sırada evin dışıyla ilgilenin. Hadi bakalım. O zaman ben de şöyle evin içine gireyim ve buraya birkaç silah ayarlayayım.
Tamam, ben Ahmet'e yardıma gidiyorum Gökçe. Sen silahları ve zırhları ayarla.
Tamamdır.
Savaşacağımız ekipmanları ayarla sen.
Tamamdır. O iş bende.
Ha, o da ne? Orada bir ev var. Hem de çok güvenli gözüküyor. Beyler, orada birisi yaşıyor olabilir. Gelin bir bakalım.
İşte bu tamamdır. Zırhlarımızı da koyduk.
Ha?
Hı?
Ahmet olamaz. Evimize Mimikırlar geliyor değil mi?
Aa, evet olamaz Gökçe haber verelim birader, koş bakalım.
Gökçe, Gökçe, Gökçe çabuk buraya gel. Mimikırlar bizim evimizi kontrole geliyor.
A, tamam çocuklar o zaman aşağı inin, zırhlarınızı alın, buraya gelin hemen. Olamaz geldiler sanırım, varlığımızı fark etmişler. Hemen şuradaki şeylerimi aldım. Tamamdır.
Aa, geldim ben de geldim.
Şimdi bunları da giyelim.
Lanet olsun. Şu camdan bak Gökçe, görüyor musun şunları? Evimize bakıyorlar.
Vay canına olamaz. Hemen yukarı çıkalım. Tamamdır Ahmet'in kulesine gidelim ve oradan onları ateş edelim. Ne dersiniz?
Tamam, ben de hemen şöyle maskemi giyeyim. İşte oldu. Ben artık savaşa hazırım.
Ben de hazırım. Hadi gelin bakalım benim yanıma. Vay canına bu çok tehlikeli. Hey Mimikırlar, demek oradasınız. Hepinizin işini bitireceğim. Gürol buradan sıkıyorum.
Aa, olamaz. İnsanlar var, insan var.
Saldırın saldırın.
Saldırın.
Aa şuna bakın.
Birisi, birisi tuzağımıza düşüp öldü. Sıkın çocuklar, sıkın.
A!
Buraya gelsinler.
Alın bakalım. A, Gökçe bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Bak lazere düşecek, lazere düşecek. Bak bak tuzağımıza düştü.
Evet, evet, işte görüyorum. Evet, diken ve lazere yapıştı, tamamdır. Bu harika. Hadi çocuklar buradan sıkmaya devam edin ama olamaz, yetişemiyorum. Hadi yola koyulalım. Bir an önce onların yanına gidip şehrimizi kurtaralım. Ben vagona biniyorum. Şuradan aldım ve hadi gelin çocuklar.
Ben de geliyorum.
Evet geliyorum. Ama bir sorunumuz var. Yolumuz biraz uzun, haberiniz olsun.
Üf Ahmet ya, bu kadar uzun kule mi yapılır ya? <laughs> Şunun yaptığı kuleye bakın arkadaşlar.
O! Şu trene bakın. Ama Ahmet mantıklı yapmış. Direkt etra şehri dolaşıp etrafa bakıyoruz. Etrafa bakın bu arada. Mimikır daha olmasın şehirde.
Evet. Bakıyorum şehrin diğer taraflarında Mimicker gözükmüyor. Sadece bizim köyümüzde gözüküyor. Evet oradalar ama büyük bir ordular çocuklar. Neyse hadi gelin, geldik sayılır, hadi bakalım. Silahlarınızı elinize alın. Ben çok hazırım.
Hımm, ben silahımı elime aldım. Etrafta birilerini görebiliyor musunuz? Dürbünden bakın bir de.
Ben hiçbir yerde kimseyi göremiyorum. Şimdi burayı da şöyle açalım. Evet buralarda kimse yok çocuklar. Şuraya da bir bakalım. Hmm, etrafta gözükmüyor şimdi. Tamamdır. İşte bu. Oradalar. Hey Mimikırlar, size sesleniyorum. Beni duyuyor musunuz? Bizim şehrimizden de bizden de uzak duracaksınız. Alın bakalım size.
Aa, hayır, insanlar saldırıyor.
Gelin bakalım, gelin bakalım. Vay canına, bu zırh sayesinde ne kadar hızlı yürüyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Gelin bakalım.
Ahmet yardım et, bana saldırıyorlar kardeşim Ahmet yardım et.
Sakın! Benim kardeşime kimse saldıramaz. Buraya gelin. Sizin işinizi fena bitireceğim.
A!
Ha?
Aa, savaş!
Gel bakalım, sen de buraya gel. Gel dedim sana. Sen de gel, sen de gel bakalım.
A! Olamaz olamaz, sayıları çok yüksek ya, peşinde bayağı bir kişi var.
Evet gerçekten sayıları çok yüksek. Tamamdır, şimdi bunu da böyle yaptım. Ee, olamaz olamaz, çok kötü durumda. İşte bu tamamdır. Şimdi burayı da burayı da burayı da işi bitirelim.
A! Hayır hayır peşindeyim. Mermim bitti, mermim bitti çocuklar.
Tamam birader, geliyorum. Gökçe sen iyi misin? Hemen yardıma geliyorum hepinize. İşte bu. Bitirdik sanırım. Ha?
Oh! Ah! Bir tane bile kalmamış, bir tane bile kalmamış.
Evet, bir tane bile kalmadı. Siz iyi misiniz arkadaşlar?
İyiyim ben Ahmet, siz iyi misiniz?
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Vay be, planımız işe yaradı. Şehrimizi kurtardık.
Evet baksanıza ben çok hızlı yürüyorum. Siz de öyle misiniz zırh sayesinde? <laughs>
Aynen öyle. Bu zırhlar efsaneymiş ve yaptığımız güvenli ev işe yaradı.
Evet.
Birkaç tane Mimikır'ın işini bitirdik.
Gerçekten de yaradı. Arkadaşlar sadece biz değil, sizler de videoyu sonuna kadar izleyip bize destek olduğunuz için çok şey başardınız canım ailem. Sizleri çok seviyorum. Desteğinizi hiçbir zaman üzerimizden çekmeyin. Ve ekranda iki tane video var. Haydi bakalım canım ailem, onlara tıklayın.
Tıklayın, onlara tıklayın.
Evet tıklayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.